Hiç fırına gitmeye gerek yok. İçi çıtır çıtır. Hmm. Benim dişim yok ki.
Sen yiyebiliyorsan herkes yer.
Evet.
Dişsizsin.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, güzel fikrinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah dualarınızı kabul etsin. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet. Sevgili dostlar, şöyle bugün mübarek Berat Kandili. Allah'ım herkesin günahlarının affolsun. Beratı kabul olsun. Şimdi ben kandil simiti yapacağım. Şöyle dört bardak un koyacağım. Herkes isteğine göre iki bardak da koyabilir, dört bardak da koyabilir. Benim ailem geniş, konu komşuya da vereceğim. Onun için dört bardak koyuyorum. Hadi bir bardak da şu mübarek günün hayrına beş bardak. Sevgili dostlarım, beş bardak şey koydum, un koydum. Şimdi şöyle ortasını açıyor, kendime güzel bir havuz elde ediyorum. Çok dua edelim dostlar birbirimize. Şöyle güzelce bir bardak sütümü koydum. Üzerine şöyle bir bardak ılık suyumu koydum. Sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar elma sirkem var. Evinizde ne sirke varsa onu koydum. Sonra havuzum taşmasın. Bir çay bardağı şöyle yağımızı koydum. Şimdi yarım pakette yaş maya koyacağım dostlar. Bir paket çok olur. İşte şöyle yarım pakette yaş mayamızı koyuyorum. Parçalayarak. Sonra şöyle iki kaşık tuz atıyorum. İki kaşık da şeker attık mı malzemesinin hepsi bu kadar. Şimdi de şöyle ortadan başlayarak havuzumuzu yavaş yavaş yoğuruyorum. Yapışmayan orta sertlikte çok güzel bir hamurumuz oldu dostlar. Şimdi hamurumuzu şöyle ortadan ikiye keseceğim. Şöyle keseceğim. Sonra da hamurumuzu şöyle bu büyüklükte Sevgili dostlar, bu şekilde yapacağız. Bakın yapması çok kolay. Ben hamurumu fazla dinlendirmedim. Siz istiyorsanız şöyle biraz dinlendirin. Şimdi şöyle sardım. Güzelce iki parmağımla bu şekilde iyice birleştireceğim ki ek yerinden açılmasın. İşte bu şekilde bakın, iki parmağımızı oraya sokarak güzelce iyicene ne yapacağız? Birleştireceğiz. Oo, çok büyük yaptım bakın dostlar. Becerebiliyorum bazen demek ki. Bakın gayet güzel oldu. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Sevgili dostlar, kavanozumun dibinde şöyle e, iki kaşık pekmez var. Az kalmış dibinde. Şöyle içine koyacağım, iyice karıştıracağım. Ve şöyle bir şerbet elde edeceğiz.
Dış ülkedekiler için söylüyoruz. Herhangi bir reçelin sulandırılmış hali de olabilir değil mi anne?
Tabii, tabii. Şimdi şuradan bir kaşık verdim ben. Neyse şundan karıştıralım. Şimdi susamımızın içine şuradan beyaz susam dostlar. Azıcık çörek otu atıyorum. Ve şöyle harmanlıyorum. Atıyorum içine. Sonra da böyle yapıp buraya koyuyorum. Bak yöntem çok basit. Hemen böyle yapıyoruz. Sonra buraya atıyoruz. Sonra çeviriyoruz. Koyuyoruz. Şu ilk yaptığımız taraftan başlayarak bu şekilde koyuyoruz. Mübarek olsun.
Sağ olasın. Hadi selam söyle herkese. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bakın dostlar, yöntem çok basit. Yapıyorsun ve böyle her yerine susamda gezdiriyorsun ve böyle koyuyorsun. Fırınımızı ısıtıyoruz. Hemen fırına girecek. Bakın dostlar, yedi tane simitim arttı. Onlar da pişer inşallah.
Bakın dostlar, çok güzel kızarmışlar. Altı da üstü de harika bir kandil simitlerimiz oldu. İnşallah Allah'ım herkese hayırlı kandiller versin. Bugün herkesi günahından beraat ettirsin. Rızıklarımızı helal, kazançlarımızı bereketli eylesin inşallah. Çoluğumuza çocuğumuza hidayet versin. Evlatlarımıza hidayet versin. Her şeyi gönlün, herkesin gönlünce versin. Birimize değil, hastalarımıza şifa, dertlilerimize derman versin Rabbim. Allah'ım bugün herkesin ne güzel duası varsa kabul eylesin dostlar. Beni izleyen, izlemeyen bütün dostlarıma dua eder, dua beklerim. Allah herkesin duasını kabul etsin inşallah. Gönlünden ne geçiyorsa, kalbinden ne geçiyorsa. Lerimiz oldu. İlla gidip de fırından e, almak değiliz.
Simit almak zorunda değilsiniz.
Çünkü neden? Çok güzel oldu simitlerimiz. Sıcak olduğu için dostlar elimi vuramıyorum. Hakkınızı helal. Şöyle bakın nasıl da güzel oldular. Üf. Gerçekten çıtır çıtır görünüyor dostlar kandil simitleri.
Fırına gitmeye gerek yok. Hazır almaya gerek yok. Kendi evinizde kendiniz yapın.
Aynı hazır gibi işte dostlar. Farkı yok. Çıtır çıtır tanesini böleceğim. Bakacağız bakalım. Evet. Hiç fırına gitmeye gerek yok. İçi çıtır çıtır. Hmm. Benim dişim de yok ki.
Sen yiyebiliyorsan herkes yer.
Evet.
Dişsizsin.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, güzel fikrinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah dualarınızı kabul etsin. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet.